Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, kolluk kuvvetleri başkanlarıyla toplantı gerçekleştirdi. Afganistan'daki duruma yönelik tedbirler masaya yatırıldı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı Afganistan'da diplomatlar dışında hiçbir Kazakistan vatandaşının bulunmadığını açıkladı.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Afganistan'daki durumu değerlendiren bir toplantı düzenledi. Kolluk kuvvetleri başkanlarının da yer aldığı toplantıda Kazakistan vatandaşlarının güvenliğinin sağlanması konusu ele alındı. Tokayev, Afganistan'da bulunan Kazakistan vatandaşlarının ve diplomatlarının güvenliğinin sağlanması talimatını verdi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı ise Afganistan'daki son gelişmelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakanlık, Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin Kazakistan'da bulunmadığını söyledi. Ayrıca Afganistan'da diplomatlar dışında hiçbir Kazakistan vatandaşının bulunmadığını da belirtti. Kazakistan Büyükelçiliği ise Kabil'deki çalışmalarını sürdürüyor. Büyükelçi ve personel ülkede kalıyor. Kazakistan Eğitim Bakanlığı, Kazakistan üniversitelerinde yüz iki Afgan öğrencinin eğitim gördüğünü açıkladı. Bakanlık, öğrencilerin tekrar Kazakistan'a gelip eğitimlerine devam etmeleri için vize desteği vermeye hazır olduklarını da belirtti.